Hayır. Geliyor bak. Hadi yapabilirsin. Ya! Yine aynı şekilde ekibinizin bir üyesinin av sırasında hayattan kaçmasını sağlayın. Tek başımıza bir ekip olduğumuz için biz kaçsak da bu görevi verecek zaten. Evde kimse var mı? Ayna var. Güzel. Şimdi sen şurada kalıyorsun. Kalamıyorsun. Evet. Dostum hangi oda bu? Oo, üst kattaki yatak odası. Güzel. Akıl sağlığını indirmiş olmalı. Şimdi termometreyi alalım. Sen bir gidiyorsun buradan. Of. Kemik de yani adam bir direkt omurgayı bırakmış burada. Evet dostum geliyorum. Burası olamaz. Burası değil. Şurası diye gördüm ben ama. Dostum. Yani çok kötü bir karşılama yaptın. Adam üstümüze attı çerçeveyi ya. Aç aç kapıları aç. Geliyorum ben şimdi. <laughs> Odanı bulmam hiç hoşuna gitmedi değil mi? Yine de yapacak bir şey yok. EMF sensörü, EMF okuyucu daha doğrusu sürekli sensörü diyorum arkadaşlar. Onun adı <laughs> EMF okuyucu. Çıldırmış gibi sinyal veriyor. Sen burada kal. Hemen şuradan birkaç ekipman alıp geliyorum. Şimdi fotoğraf makinesini yukarıya bıraktım. Bir fotoğraf makinesi daha bırakacağım. Bir tane daha çalalım. Harikasın dostum. Parmak izi var mı? Var. O zaman etkileşim de vardır. Çok güzel. Sen burayı niye açıyorsun? Ne var içeride?
Heh, sana da merhaba. EMF var mı? 5 yok. Sana da merhaba dostum. Evet, hayaletin fotoğrafını da çekmiş olduk. Bu arada fotoğrafları da bunu yanlışlıkla çektim. Parmağım dokundu yanlışlıkla yine. Av sırasında kaçmayı sağlayacağız. Aktiviteye şahit olduk. Fotoğrafını çektik. Tamam. Şimdi burada da olabilirsin. Sorun değil. Şu alana dondurucu soğuk var. Bakın tekrar bakıyoruz şimdi. Gördünüz mü? Dondurucu soğuk var. Dondurucu soğuk, parmak izi. Onun dışında şu an için bakmamızı gerektirecek bir şey kalmadı. Fotoğraf, bir tane fotoğraf hakkımız var. Onu da çekeriz. Kemiği bulmuş muyduk? Bulmuştuk, evet. Benle beraber geliyor. Kamyona mı geleceksin? Yani üzgünüm, bunu yapamam. Ne diyorduk? Av sırasında kaçmayı sağlayacağız. Tamam, onu yaparız. Fotoğraf var. Bir kare fotoğraf hakkımız kalmıştı. Onu çekeceğiz. EMF okuyucu olabilir. Hayalet yazısı. Projektör olmayacak. Küre olabilir. Telsiz olabilir. EMF okuyucu zaten yukarıda. Bir yazı defteri alacağım. Bir kamera alacağım ve telsizi en son kullanacağım telsizi. O yüzden şunu bir alalım. Hatta ve hatta şimdi yazı defteri mi telsiz mi? Bence telsiz. Çünkü Hantu çıkması durumunda mimik olup olmadığını da kontrol ederiz bu şekilde. Dostum, ışıkları kapattığını söyleme bana. Evet, harikasın. Şu ışıkları bir elleme. Sen şöyle kalıyorsun. Are you here? Where are you? Are you here? Buradasın ama ses vermiyorsun. Are you here? Evet, burada ama ses vermiyor. Şimdi termometreyi almayacağım. Çünkü dondurucu soğuğun olduğunu gördük zaten. Yalnız ışığı kapatmadım sanıyorum. Evet, kapatmışım. Çok güzel. Hayalet küresi var mı? Küreye dair bir iz görünmüyor. Birazdan projektör koyacağım oraya. Şu yatağın yan taraflarına. Tekrardan kameranın açısını normalde değiştirmememin sebebi şuydu. Hem tuvaleti görelim, banyoyu görelim hem de odayı görelim diye buraya koydum. Normalde şu karşı tarafa koyardım. Kapıyı kapattı.
Kısa süre daha tekrar bakacağım. Muhtemelen ya odadan çıktı. Evet, küre var. Odaya girmiş. Tamam, şu anda hayaletimiz odaya girmiş. Hayalet küresi Hantu. Yani arkamızdan koşmasından belliydi zaten, merdivenden gelmesinden. Onun dışında Hantu olduğuna, tabii günlüğümüze göre Hantu olduğuna eminiz ama birkaç kez telsiz kontrolü yapacağım. Mimik çıkma olasılığı da var, yanılmayalım diye. Küre orada. Diğer ekipmanlara gerek kalmadı. Sadece şöyle yapalım. Biraz telsizde konuşalım. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Işıklar yanıyor. Çok güzel. Etkileşim almaya çalışalım. Bunda bir poz var mı? Hayır, yok. Benim diğer fotoğraf makinem şurada bir yerde olacaktı. Çok güzel. Dostum nereye dokundun göremedim de. Bu iyi işaret. Sen orada kalıyorsun. Sen benimle geliyorsun. Şimdi sen şurada bir kal bakalım. Are you here? Where are you? Burada değil. Are you here? How old are you? Are you friendly? Are you close? Are you here? Evet. Etkileşime girmeme konusunda, cevap vermeme konusunda kararlı bir arkadaş bu. Bir kez daha deneyeceğim ama. Son bir kez daha deneyeceğim. Fotoğraf, parmak izi. Tamam. Fotoğraflar tamam. Hayaleti de bulduk. Hantu olma ihtimali yüksek görünse de mimik hayaletlerin kanıtlarını taklit eden bir yapıya sahip olduğu için ben her ihtimale karşı deniyorum arkadaşlar telsizi. Sen şurada bir kal bakalım. Are you here? Where are you? Are you here? Are you princess? Are you crazy? Görevler av sırasında kaçmasını sağlayın diyor. Give us a sign. Show yourself. Sözle dinliyor. <laughs> Dostum niye cevap vermiyorsun? Open the door falan. Açar mı ki acaba? Kamyon burada.
Are you here? Dur bir dakika. Işık açıkken. Are you here? Where are you? Are you here? Yok, tamam, bu Hantu. Şu kapıları rahat bırak. Şu odada kaçıp saklanabileceğimiz bir yer var mı? Evet. Her zaman boş. Benim oda burası. Favori oda. Dostum ben sana kapıyı açma dedikçe ben neredeysem orada geziyor oda. Adı neydi arkadaşımızın? Bu kadın ismi değil mi? Öyle olsa gerek. Kirli su var. Bakın bunun fotoğrafını da çektiğiniz zaman kirli su bu. Bazı görevlerde çıkıyor. Kirli su fotoğrafı çekin diye. Onu çektiğiniz zaman o görevi yaparsınız arkadaşlar. Give us a sign. Mrs. Anderson. Give us a sign. Ben normalde aynayı aşağıda kullanıp birkaç kez aynaya bakıp akıl sağlığını düşürüp bunun saldırmasını sağlayabilirim ama dostum evi su basacak. Zorlama şu muslukları bir. Bir şey fırlattı orada yine. Muhtemelen içeride. Bir keresinde şu kırmızı ayakkabıyı şurada duruyordum şöyle. Kameradan bakıyordum. <laughs> Kırmızı ayakkabıyı üzerime fırlattı şuraya. Farklı bir oyunda. Hantu soğuğu sevmez. Pardon, sıcağı sevmez. O yüzden ortamı biraz yumuşatalım. Isıtalım. Hadi dostum. Yani saldıracak mısın? Şöyle yapalım. Orada yine bir şeye dokundu. Şu deftere dokundu büyük ihtimalle. Sen yapmıyorsan ben yaparım. Bayan Anderson. Hayır, şimdi şuradan çıkıp gelecek saldırırken. Şurada kenarda cam verip gideceğiz.
Arkadan bir ses aldım da o yüzden gittim oraya doğru. Benim oda burada. Yani dostum bir tane görev kalıyor. Görevi vermemek için zorlayıp duruyorsunuz. Bunun da bir fonksiyonu yok ki. Konuşmuyor zaten. Cevap vermiyor ona. Şimdi seni daha farklı nasıl çıldırtabiliriz? Bir bakalım. Evet, burada normalde ayna var da. Sen şöyle bir kal bakayım. Bak şimdi. Öleceğim muhtemelen ama deneyeceğim yani yine de. Büyük ihtimalle öleceğim. <laughs> Aynaya uzun süre bakınca bu saldırı başlatacak. Fenerim burada. Bak şimdi. Akıl sağlığım bayağı düşmüş olması lazım. Sesi geliyor aynanın içinden. Enteresan ya. Hadi dostum. Alt tarafı bir saldırıp kovalayacaksın ya. Bu kadar üşengeç olma. Hayır. Geliyor bak. Hadi yapabilirsin. Ya! Oo, merdivende. Heh. Yerden sürünerek geliyor bir de. Bitti mi av? Hiç ses de duymuyorum. Av bitmiş. Evet, av sırasında hayattan kaçmayı da sağladık. Şimdi akıl sağlığına bakın. Şöyle göstereyim. Normalde 90-80 falan da akıl sağlığım. Şimdi aynayı mesela örnek veriyorum 2 saniyelik bile olsa kaldırıp indirdiğiniz anda %15 civarında bir akıl sağlığı gidiyor. Yani biraz mesela kaldırıp baktığınız zaman Ne kadar çok bakarsanız o kadar hızlı bir şekilde akıl sağlığınız düşmeye devam ediyor. Yani hızlı bir şekilde 5 kez kaldırıp indirseniz %20'lere falan düşecek. Hemen hemen %30'lara düşecek akıl sağlığı. Bu da zaten saldırmasına yeterli bir sebep oluyor. Aynı zamanda kaldırdınız diyelim, uzun süre bakıyorsunuz. Akıl sağlığınız sıfırlandığı anda zaten ayna patlayacak elinizde. Yine av başlatacak. Şimdi her şeyimiz tamam. Tekrar kontrol edelim. Hayaletin fotoğrafını çekmişiz. Görevlerimiz tamam. Fotoğraflarımız tamam. Kanıtlarımız tamam. Artık gidebiliriz. Bayan Anderson ha.